Arkadaşlar şimdi bu üçüncü parçada adresleme modlarını göreceğiz. Ana konu parçamız bir önceki konuya dair bitmiş oldu, tamamlanmış oldu. Bellek e, kavramını bilmemiz gerektiğini, çok iyi hatta bilmemiz gerektiğini söylemiştim. Normal şartlarda bu dersi örneğin notlar olmaksızın tamamen kafanızdaki bazı bilgilerle de belli bir çalışmadan sonra yapabilirsiniz. Ee, bazı noktaları tabii ezberlemek zorunda değilsiniz. Notlara bakıp e, onlarla ilgili bilgi alıp teyit edip onu ondan sonra kod yazımında vesaire uygulayabilirsiniz. Ama bunlar genelde yani işin mantığını bilmeniz ama ayrıntılarla ilgili tereddüte düştüğünüzde ya da hata yapmamanız için mantıken olur. Mesela bir komutun, bazı komutların sintaksını e, yorumla bulursunuz ama o komut var mı yok mu emin olamazsınız. O yüzden onu biraz sonra bu derste ya da takip eden derslerde ben size göstereceğim. Bir komut tablosundan teyit etmeniz lazım. Çünkü onu üretici tam, tanımlamamış olabilir. Yani her şey yorumla bulunamaz. Onları bilmek gerekir ya da kontrol edip anlamak gerekir. Ama mesela bellekler için bunu bu şekilde söyleyemeyiz. Yani belleğe ben RAM lazım olduğu zaman bir RAM'e bakarım. Oradan anlarım mantığı pek geçerli değil. RAM'i gerçekten tanımanız lazım. Yani oradaki adresler zaten çok zor değil. Hangi aralık e, bank bölgesine ait, hangi aralık bit adreslenebilir bölgeye ait, bit adreslenebilir bölgedeki adres mantığı nasıl değişiyor? Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bu şu andan itibaren göstereceğim bu adresleme modları, bu komutlar aslında basitçe transfer yapan, yani veriyi bir yerden bir yere transfer eden. Transfer deyince de kes yapıştır anlamında düşünmeyin. Kopyala yapıştır düşünün. Çünkü verinin orijinal haline bir zarar gelmiyor. Yani veriyi alıp bir yerden bir yere aktarıyoruz. Bu veri dediğim şey de tabii bir byte'lık ya da bir bitlik, bazen de iki byte'lık bilgi olmuş oluyor. Buna ben e, veri diyorum genel anlamda anlaşılması açısından ama e, buradaki pratik karşılığı bu. Evet, isterseniz bu derste notlardan anlatayım. E, genel bir aklınızda şekillensin konu. Sonra haftaya yine sırayla e, gerek notlardan gerek e, benim tahtaya yazarak size e, bu konu içeriğinde Devam edeceğiz. Bunları size aktaracağım. Evet, assembly dilinin aslında bize her ne kadar çok yakın olmasa da e, makine kodundan da biraz farklı olduğunu söyledik, değil mi? Makine kodu çünkü çok anlaşılmaz. Yani o bile aslında anlaşılır açık konuşmak gerekirse. Yani oradan bakarsanız olaya onu bile anlamanız mümkün. Ama assembly kodu e, tabii daha anlaşılır mantıken. Bir yüksek seviyeli dil olmasa bile anlaşılır. Dolayısıyla bu anlaşılmasını da mümkün kılan nedir? Yani assembly kodunu nasıl anlıyoruz? Bakın komutlar e, belli bir mnemonic deniyor buna ya da bir akronim, yani kısaltmanın e, oluşturulması mantığına dayanıyor. Tabii İngilizce dilinden yapılıyor bu. Bu isme karşılık gelen işlev, mesela bu ne demek? Bu move. E harfi burada eksik. Bu kelimeden yola çıkarak ben bir komut türetiyorum. Ve aklımda çok rahat kalıyor. Şimdi buna hani alakasız bir isim verseydik ne olurdu? Bunu hatırlayamazdık ne olduğunu ya da çok zor ezberlerdik, uzun sürede ezberlerdik. Yine bazı komutlar tabii kısaltma şeklinde, yani bir tane kelime değil ya da bir iki kelime değil, daha uzun bir kelime. Mesela decrement then jump not zero. If not zero anlamında bu. Ee, sıfır değilse oraya dallan, bir de ne yap? Bir azalt. Önce bir azalt, sonra da sıfır değilse oraya dallan anlamında jump kelimesine bu şekilde karşılık veriyoruz bu derste. Dolayısıyla bakın bu şekilde bu mantıkta e, kodlar, komutlar oluşturuluyor. Assembly'nin temel mantığı aslında o kadar da e, bizim anlaşılma, anlaşılma açısından bize uzak değil. Yani kullanıcı dostu yönü bu anlamda var. Peki buradaki adresleme modu deyince bizim ne anlamamız lazım? Daha spesifik gidersek. Bakın move komutunun türevleri bunlar. Yani move komutuyla oluşturulan tipik olarak komut dizine, e, türlerine bakacağız burada. Tabi bunlardan bazılarında sadece move değil, yani M, O, V harfleri değil, bir de bunun yanına bir C harfi gelecek. Ya da mesela harici bellek, her ne kadar bunu görmeyecek olsak da bu derste X harfi gelecek. Ama özünde move kelimesinden, yani move e, buradaki komutundan tamamen kaynaklanıyor. Hepsinin mantığı da zaten o. Bakın hedef ve kaynak diye bir şeyim var benim. Yani bir yerden bir yere veriyi transfer etme mantığım söz konusu. Bunların üzerinden ben bir kez daha geçeceğim için şimdi böyle akılda kalsın diye bir genel e, giriş yapalım. Dediğim gibi haftaya ben bunları tekrardan vereceğim bilgisini, detayını. Genel mantık bu ama bakın alt türleri var. Birinci alt tür ivedi Türkçesiyle e, bunu isimlendirdiğimiz zaman immediate kelimesini ivedi adresleme. Buradaki mantığım şu: bir veriyi bu kez bir sayı olarak düşündüğüm bir veriyi bir hedefe koyuyorum. Hedef dediğim şey ne? Nereye yazabiliriz bunu?
Yani hedef dediğim bir veriyi tutabilecek bir şey, değil mi? Veriyi ne tutar? E, bellek tutar. Şu ana kadar veriyi tutabilecek olan şey olarak belleği tanımladık. Hangi bellek? Şimdi program belleği ilk akla gelen bellek türü değil, değil mi bununla ilgili? Çünkü program belleğinde bir kere normalde e, kullanacağım benim ve silinmemesi gereken verileri tutuyorum genel olarak. Böyle basitçe tanımlayabilirim. Ama RAM böyle değil. RAM'e defalarca veriyi yazıp silebiliriz. Bu arada arkadaşlar mesela şu soruya da aklınıza gelebilir. Ona cevap verelim. Mesela program belleğinin uzunluğu minimum mesela iki K'lar, dört K'lar düzeyindedir. Hatta daha fazla. Yani kilobayt anlamında. Ama RAM'in uzunluğu yüz yirmi sekiz byte'tır. Şimdi bir kere her ikisini de önce bir e, anlamaya çalışalım ve niye bu değerlerdeler bunlar? Bunlara bakalım. Mesela örnek bunları tabii söylüyorum. RAM bizim normal zaten az önce kullandığımız değer. Program belleği için de yani daha yüksek değerleri de dikkate alabilirsiniz. Ama tipik değerler açısından bu tür değerlerde e, söz konusu. Yani dört K dediğim şey dört kilobayt. Evet. Bakın burada yüz yirmi sekiz byte'dan bahsediyoruz. Burada dört kilobayt'tan bahsediyoruz. Yani arada epey bir fark var. Değil mi? Şimdi nasıl yorumlarsınız bunu? Yani sekiz, dört de oradan otuz iki kat daha fazla. Niye birisi birine göre daha fazla? Yani ben bunu tamam hepsininki böyledir diye spesifik vermedim size. Değişebilir dedim ama değişince de mantıken bu iki yüz elli altı oluyorsa bu beş yüz on iki byte olmuyor örneğin aynı mikro denetleyicide. Bu da mesela sekiz K oluyor veya yine dört K oluyor. Sonuçta yine arada çok büyük bir fark var. Yani mantık gereği bu yapıda en azından, yani bizim kullandığımız yapılarda RAM boyutu da program belleği boyutu da bir kere her ikisi de çok küçük. Yani tırnak içinde küçük. Ve program belleği RAM'e göre daha büyük. Yani bu iki nokta ile ilgili şu anda yorum mantıken yaparsanız kafanızdan biraz anlamaya yönelik yararlı olur. Bunların çünkü nasıl çalıştığıyla ilgili mantık da çünkü burada gizli. Şimdi arkadaşlar durum şu. Program belleğindeki her bir hücre normalde bir tane program kodunda bir en azından bir komutu tutuyor. Yani program belleğinin her bir hücresi bir komutu tutuyor. Ve o komutu siz mantıken çalıştırmanız gerektiği için onun yerine başka hiçbir şey yazamazsınız. Bu çoğu zaman birden fazla komuttur. Yani daha doğrusu bir, bir komut birden fazla bellek hücresi tutar. Yani iki byte, üç byte gibi bellek hücreleri tutar. Dolayısıyla siz program belleğine her yazdığınız bir komut için başka artık oraya bir şey yazamazsınız ve o komutu da silemezsiniz. Programlamayı yeniden, mikrodenetleyiciyi yeniden programlamadığınız müddetçe. E zaten mikrodenetleyici kullanmak için de onu bir daha programlayamazsınız. O programı kullanmanız lazım. Yani özet olarak Mikro denetleyici içerisindeki program belleği içerisindeki her bir hücre sadece bir kez kullanılabilir. Tamam arkadaşlar. Peki RAM'deki durum ne? RAM'deki durum şu. RAM'de yüz yirmi sekiz byte defalarca kullanılabilir. Yani ben RAM'in içerisindeki istediğim veriyi silip yerine bir şey yazabilirim. Çünkü RAM'in mantığı gereği defalarca o RAM bölgesini, RAM'i kullanabilirsiniz. Hiçbir engeliniz söz konusu değil. Dolayısıyla bu mantıkla baktığınızda program belleği ve RAM arasındaki boyut farkını, yani birinin daha büyük, birinin daha küçük olmasını bu şekilde açıklayabilirsiniz. İkinci nokta, bunların boyutları niye küçük, tırnak içinde küçük diyorum. Çünkü aslında küçük değil. Neye göre küçük diyoruz? Mesela biz bir en basitinden bir ses dosyası kaydediyoruz. Megabaytlar düzeyinde, değil mi? Bir görüntü dosyası, durak, durağan bir görüntü, bir örneğin resim, fotoğraf tarzı bir şey ya da bir hareketli görüntü, bir video, e, megabitlerce veri demek, değil mi? Bu saniyede bilmem kaç yüz örneğin megabitler seviyesinde video kaydediyoruz, değil mi? En basit bir video bile e, saniyede birkaç kilobit veri anlamına geliyor. Bu da o verinin megabaytlarca, gigabaytlarca oluşmasına, olmasına neden oluyor. Bu mantıkla bakarsanız bunlar tabii bu işler için kullanılabilir bir boyut sunmuyor size. Ama bizim amacımız ne? Endüstriyel işler yapmak. Endüstride de ne var? Kontrol var en basitinden. Siz örneğin yüz yirmi sekiz byte diye gördüğünüz çok küçük bir boyut gibi gördüğünüz şeyle aslında bakın her bir byte'ın sekiz bit olduğunu düşünürseniz yüz yirmi sekiz çarpı sekiz tane biti kontrol edebilirsiniz. Yani yüz yirmi sekiz çarpı sekiz tane aslında ne demek bu? Basit bir on-off mantığıyla düşünürseniz sensör demek, değil mi? Mesela az önce bit adreslenebilir bölgeyi gösterdik. Orada her bir hücre nedir? Bir bitlik bir veridir. Yani bir tane sensörün durumudur örneğin veya bir tane çıkışın durumudur. Mesela ben herhangi bir çıkışı orada saklıyorum, saklayacağım. Bunu göreceğiz. Bunun uygulamalarını yapacağız. Dolayısıyla yani nereden baktığınıza bağlı. Dersin önceki haftalarında, önceki derslerde de söylemiştim. Bizim bakış açımız açısından bu değerler, bu boyutlar küçük değil. Yani bunlar bizim için rahatlıkla yeterli. Zaten yani daha farklı tipte bir çözüme ihtiyacınız varsa, daha farklı bir uygulama için bir ürün arıyorsanız zaten onun da çözümü var. O da bundan prensip olarak çok farklı değil. Yani prensibi siz yine buradan öğreniyorsunuz, öğreneceksiniz. Mantıken öyle bir şey gerektiği zaman da rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Evet, şimdi bu ilave bilgi olmuş oldu. Bakın burada data dediğim şeyler dolayısıyla her zaman arkadaşlar nereye yazılıyor bu datalar? RAM'e yazılıyor. Yani şurada her ne görürseniz görün şunlar RAM hücresi. Ne şekilde görürseniz görün. Başında et işareti olabilir. A diye yazabilirim. R diye, R N diye yazabilirim. İşte direct dediğim mesela bir adres. Atıyorum sıfır yedi hex mesela. sıfır sıfır hex mesela. Veya D P T R, bakın D P T R neydi? Bir özel bir saklayıcıydı değil mi? Ve özelliği de aslında neydi? on altı bit olmasıydı. Bakın on altı bitlik de az önce hatırlattım. on altı bitlik veriyi de kaydedebiliyorum, aktarabiliyorum tek seferde, tek komutta. Tabi bunu, e, on altı bitlik veriyi on altı bitlik saklayıcıya aktarırsınız. Tersi mümkün değil. sekiz biti on altı bite aktaramazsınız. on altı biti sekiz bite aktaramazsınız. Arkadaşlar, e, genel devam ediyoruz dedik. İkinci adresleme modumuz direct, İngilizcesi de doğrudan adresleme olacak. Bunun az öncekinden farkı ne? Bakın dikkat ederseniz veri kavramını, buradaki datayı size anlatmak için program belleği ve RAM'i hatırlattım tekrar. Burada da bu kez verinin kendisini değil yine RAM'leyiz. Yani RAM'le çalışıyoruz, RAM'den bahsediyoruz. Ama bu kez RAM hücresinin adını yazıyorum. Yani RAM, bakın hatırlarsanız neydi? Bank bölgesindeki RAM hücreleriydi. Direct dediğim şey yine bir adres, RAM. Yani sonuçta bunların ikisi de RAM arkadaşlar. Bu tarafta RAM, bu tarafta RAM. RAM'den RAM'e. Tamam. Bakın A, mesela bana şunun cevabını söyleyebilir misiniz? A da yine RAM'de. Bu hangi bölgede? A hangi bölgede? Direct dediğim şey de RAM'de. Bu hangi bölgede? Yani hangi spesifik bölgede? R N dediğim şey de, isterseniz bunu karıştırmayalım. Şu anda şu tarafından soruyorum. R N dediğim şey de RAM'de. Bu, e, spesifik olarak hangi RAM bölgesinde? Ya da mesela şöyle bir şey yazayım size. Siyah yazalım bunda. Move atıyorum A'ya mesela beş sıfır hex olsun. Bir de move A'ya böyle yazdım. Bunlar ne anlama geliyor? Bakın komutları henüz tanımıyoruz. Çok detayını bilmiyoruz ama rahatlıkla bunların neler olduklarını anlayabilirsiniz. Bu hangi bölge? Sırayla gidelim. R N dediğim şey hangi bölge? Hangi spesifik RAM bölgesi? Yani hangi RAM bölgesinin hangi parçası? Ya da öyle söyleyeyim önce genel olarak. Yine A dediğim şey bakın neresi? Şu A'nın bulunduğu yer neresi? Direct dediğim şey neresi? Normal şartlarda neresi?
Evet arkadaşlar, cevap bekliyorum. Mesela buradaki A'ya yine şöyle yazmam ne anlama gelir? Şöyle yazmam ne anlama gelir? Evet. Fikirleriniz neler? Şu R N nerede? RAM'in hangi bölgesinde? Bu A hangi bölgesinde? Bu direct hangi bölgesinde? Bu ne? Yani şuradaki şu ne? Şu, şu ne? Evet, R N bank bölgesi. Bakın arkadaşlar, alt RAM bölgesinin şurada alt RAM bölgesindeyiz. Alt RAM bölgesinin bank bölgesinde bakın bir adres bu. R N. Sadece R N'den bahsediyorum. Tamam. A nerede? A nerede? RAM'in S F R bölgesinde, zaten bunun bir alt kısmı yok artık. S F R'nin içinde A dediğim şey ya da akümülatör dediğim şey bu. Yani orada duruyor. Yine RAM'de duruyor. Yani bunu vurgulamak için bunu yazıyorum size. Direct dediğim şey ne? Bu direct dediğim şey bir adres. Bakın az önce buna örnek verdim. Mesela sıfır bir hex, sıfır beş hex bir şey sonuçta. Önemli değil. Bir adres. Dolayısıyla bu da e, herhangi bir yerde olabilir. Ama alt RAM bölgesinde mantıken. Çünkü gidip de e, bu tarz bir metotta diğer RAM bölgesinden transfer yapamazsınız ya da yapmamalısınız. Bu da alt RAM bölgesi. Ama detay yazmıyorum bakın çünkü bilmiyorum. Mesela böyleyse bank bölgesinden. Bit adresleyebilirden de kaydedebilirim. Ama böyle yazıldığı için sadece genel. Bakın şunlara bakalım. Bunları anlayabiliyorum. Şu neresi? elli hex nereye karşılık geliyor? Alt RAM bölgesinin neresi? Genel amaçlı kısmı. Yani üst tarafına karşılık düşüyor. Yalnız üst kelimesine e, yanlış değerlendirmeyin. Üst RAM bölgesi değil. Genel amaçlı RAM'in, daha doğrusu alt RAM bölgesinin genel kullanılan tarafı. Bu arkadaşlar diyez olduğu zaman başında artık bu bir RAM bölgesi değil. Bir bölgeye karşılık gelmiyor. Bana bir bölge anlatmıyor. Bu bir sayıyı anlatıyor sadece. Yani sabit bir değer bu. elli hex. A'nın içerisine ben bir RAM bölgesindeki veriyi yazmıyorum. Diğerlerinin tamamında bunun dışındaki, yani şunu böyle maviyle yıldız koyalım. Yıldız koyduğumun dışındakilerin tamamında isterseniz şunların rengini de mavi yapalım. Bunun dışındakilerin tamamı, mavinin dışındakilerin tamamı bir RAM bölgesi. Ama mavi ile işaretlediğim bir RAM bölgesinden, yani bu bir RAM bölgesi, şuradan bahsetmiyorum. elli hex bir RAM bölgesi değil, bir sayı. Bir sayıyı bir saklayıcıya kaydediyorum.
Evet, e, başka arkadaşlar size bir diğer modu anlatayım kısaca. Saklayıcı adresleme modu var. Bu bir öncekiyle çok benzer. Farkları neler isterseniz haftaya bakalım. Saklayıcı dolaylı adresleme var. Şimdi bu e, şu ana kadarkilerden farklı. Dolaylıdan kasıt, bakın burada bir et işaretinin gelmesi. Bunu da kullanmadığım bir renkle işaretleyeyim de. Bakın bu, şu et işaretine vurgu yapıyorum. Dolaylılık kelimesi, yani dolaylı adresleme mantığı bununla ilgili. Bu et işareti ile ilgili. Ya da bu et işareti dolaylı adresleme olduğu için var. Birinci nokta bu. Yani et işaretini gördüğünüzde dolaylı adreslemeyi anlamanız gerekiyor. Bu diyez işaretini gördüğünüzde kare işareti, çarpı işareti, artık adına ne diyorsanız, bu işareti gördüğünüzde de bir sabit değeri anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Burada R'ler var ve bu R'lerle ilgili okuyun. Haftaya bunun üzerinden tekrar geçeceğiz. Bir fark var. Bakın az önce de R'ler vardı. Şimdi de R'ler var. Şimdi R I diye gösterdim. Niye R I diye gösterdim? Bunun cevabını haftaya kadar e, kontrol edin. Yukarıda yazıyor. Çok basit. E, anlamanız gerekiyor. Evet, bakın MoveX'ler bu derste karşımıza çıkmayacak şu an için. Ama yine de bir temel olarak bakın. Ama normalde ilk aşama için en azından MoveX türünde bir komutu kullanmayacağız. Ama diğerleri çok önemli bakın. Diğerleri bu ne kadar şu anda dikkate almayacağız dediysem bunu da o oranda çok fazla dikkate alacağız. Bunu da mutlaka e, iyi bir şekilde öğrenin. Yani ben anlatacağım tekrar tabii ki ama ön hazırlık yapmanız açısından söylüyorum. Evet, son modumuz da, son adresleme modumuz da saklayıcı indisli diye Türkçeleştirdiğimiz bir mod. Bunun da iki tane temel fark var. Çok önemli iki fark bunlar. Birincisi yazılışla ilgili. Bakın bu da move komutuna ben bir ilave yapıyorum. Bir C harfi move C şeklinde yazıyoruz komutu. Yani az önceki komutlardan farklı. İkincisi, bu neye karşılık geliyordu bu et işareti? Dolaylılık anlamında değil mi? Dolaylı adresleme var burada. Evet, doğru. Dolaylı adresleme var ama aynı dolaylı adresleme mi? Az öncekiyle aynı mı? Hayır, değil arkadaşlar. Bakın bunu da buradan okuyun. Bu ilk anda anlaşılması güç olabilir. Ama ben haftaya anlattığımda daha iyi, verimli bir şekilde anlamanız açısından e, bunu da üzerine dikkatlice e, düşün. Bu şekilde anlamaya çalışın. Ve de bir de bakın sintaks da çok farklı. A var, D P T R var, iki tane şey var. Bir de arada artı işareti var, değil mi? Bunu anlamaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de bu şekilde sonuna geleceğiz. Tabii haftaya, şu anda daha detaylarını görmedik. Ondan sonra da daha farklı ilave sayıda komutlar görmeye başlayacağız. Artık bundan sonrası kolay gidecek. Yani bunu iyi öğrenirseniz bu ilk komut hem stillerini veriyor, hem komut türlerini veriyor, hem e, komutların nasıl yazıldığı ve birbirleriyle ilişkisini değişik şekillerde görme fırsatı olacak. Dolayısıyla bunlar üzerinden çoğaltmak, örnekleri anlamak rahatlıkla mümkün olacak. Ama bu beş grubu, beş ana grubu çok iyi anlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, sorularla ilgili tabii ki mail atabilirsiniz. Soruları gönderebilir miyiz diye e, sormuş Ayberk sorularımızı. Tabii yazabilirsiniz maille. Dersleri dinleyin. Yani dersleri özellikle YouTube ortamına da koyuyoruz ki hem e, oradan biraz daha verimli bir şekilde istediğiniz cihazda, istediğiniz şekilde daha verimli, daha net bir şekilde takip edebilin diye. Oradan da e, takip edebilirsiniz. Bizim ders ortamından da takip edebilirsiniz. E, ve mutlaka ben şu anda arkadaşlar tabii şu ayrıntıyı tekrar vurgulayayım size. Önceki dönem anlattıklarım tamamı mevcut orada tam bir şekilde. Anlatımı da ufak tefek farklılaştırıyorum. Yani hem e, tekrar birebir olmasın diye, oradakilere de bakabilin diye. Ve aynı zamanda bu mantıkla düşündüğünüzde bakmanızda da yarar var. Çünkü tamam, bu anlatımımla da bir kere de anlıyorsanız sorun yok. Ama bazı şeyleri orada verdiğim için burada o detayda vermiyorum artık. Çünkü var elinizde bir ortam, bir kayıt. Orayı dinleme şansınız var. O yüzden tekrara düşmemek için biraz e, bazı noktaları özet geçiyorum. O yüzden oradan bakmanız lazım. Özellikle Kyle için bunu yapıyorum. Çünkü Kyle'da zaten örneğin bir kere bir e, sıradan anlatmışız. Bütün komutlar diyelim ki ne anlama geldiğini söylemişim. E, tekrardan aynı şeyi söylememin bir anlamı yok. E, çünkü o komut komut en azından sırası da belli, takibi de kolay. O yüzden onlara mutlaka oradan e, bakın. Kyle iyi bir öğrenme yöntemi. Yani onu direkt sınavlarda sormayacağız. Oradan öğrenmeseniz de olur gibi kesinlikle düşünmeyin. E, çok iyi bir öğrenme ve öğrendiğinizi de test etme metodu. Arkadaşlar toparlıyoruz. Ee, sorularınız var mıdır? Ee, ilave bir şey varsa kısaca, süre bitiyor çünkü toparlamam gerekiyor. Sorarsanız e, yanıt vermeye çalışırım ya da yetişmezse haftaya veya farklı sorularınız varsa şu anda yetişmeyen maille gönderebilirsiniz. Ee, size dönüş yaparım onlarla ilgili. Epey bir aslında şu anda dikkat ederseniz yol aldık. Yani komutları yavaş yavaş yazmaya başladık. Bunlar üzerine şimdiden e, dersin de mümkünse öncesine hatta geçerek çalışın ki hazırlıklı gelmeniz çok size önemli avantaj katar. Çok hızlı anlarsınız. Sorularınız oluşursa hemen o anda sorma şansınız olur. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Başarılar size diğer derslerinizde de bu derste de iyi günler.